Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, değerli milletvekillerim, saygıdeğer il protokolümüzün mensupları, sevgili Balıkesirliler, değerli basın mensupları, hepinize saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bundan doksan dokuz yıl önce bugün İzmir istikametinden gelen trende Gazi Mustafa Kemal Paşa Balıkesir'imize ilk defa teşrif etmiş. Bu meydanda Balıkesirli hemşehrilerim kadınıyla, çocuklarıyla, gençleriyle, yaşlılarıyla büyük bir coşku ile onu karşılamışlardı. Gazi Mustafa Kemal Paşa o gün halı ve taklarla süslenmiş Milli Kuvvetler Caddesi'nden şehrimizdeki hemşehrilerimizi selamlayarak bugün Kuvayi Milliye Müzesi olarak kullandığımız eski belediye binasına teşrif etmiş, oradan onuruna düzenlenen geçit törenini izlemişti. doksan dokuz yıl önce şehrimize ilk kez teşrif eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o günkü teşrifiyle Balıkesir tarihine olduğu gibi Türk tarihine, Türkiye Cumhuriyeti tarihine, devletimize ve milletimize son derece önemli bir belgenin de bırakıl, bırakmasını sağlamıştı. Biraz sonra okunacak olan Balıkesir Hutbesi olarak bilinen hutbeyi irad ettiğinde aslında Balıkesir ve tarihindeki olduğu önemli sayfanın olduğu gibi devlet hayatımızın ve dini yaşantımızı doğru bir biçimde yorumlayarak bizlere önümüzdeki yıllarda bir mihenk taşı, önemli ilkeleri bizlere iletmişti. Balıkesirliler tarih boyunca devletine ve milletine sadakatleri var olması için çabalarıyla birlikte nam salmış bir memleketin evlatlarıdır. Osmanlı Beyliği'nin imparatorluk olarak bir de dünya devleti olmasını sağlayan Karesi oğullarının yaptığı gibi yıllar sonra Anadolu işgal edildiğinde ilk defa Kuvayi Milliye ateşini Alaca Mescid'de toplanarak yakan yine Balıkesirliler olmuştur. Balıkesir bu nedenle bir Kuvayi Milliye şehridir. Daha sonraki süreçte Balıkesirliler Mustafa Kemal Paşa'nın hareketine sadakat ve liyakat, sadakat ve bağlılığını göstermişler. Cumhuriyetin kurulmasında yine en önemli mihenk taşlarından birisi olmuştur.
Cumhuriyet'in ilk kurulduğu günden bugüne Balıkesirliler Cumhuriyete ve Mustafa Kemal Atatürk'e olan bağlılık ve sadakatlerini sürekli her dönemde göstermişlerdir. Bundan sonra da göstermeye devam edecekler. Balıkesirliler tarih boyunca çalışarak devletinin ve milletin bekası için, devletinin ve milletinin dünyanın en önemli devleti, en büyük devleti olması için yorulmadan çalışmışlar, çabalamışlardır. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Sevgili hemşehrilerim, konuşmama son verirken Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz ve şahsım olarak böyle bir şehirde belediye yöneticiliği yapmış olmaktan, böyle bir şehrin bir parçası, bir ferdi olmaktan büyük onur duyuyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.